أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فإذا قضيتم مناسككم فاذكروا الله كذكركم آباءكم أو أشد ذكرا. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayya alas-salah. Hayya alas-salah. Hayya alel-felah. Hayya alel-felah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah.
İnsanların en hayırlısı insanlığa faydalı olandır ve bir insanın kurtuluşuna vesile olmak, bütün insanlığı kurtarmak gibidir inancı ile çalışmalarımızı yürütmeye gayret ediyoruz. Bizi biz yapan değerlere sımsıkı bir şekilde sarılan Anadolu Gençliğin projesi insan, muhatap kitlesi gençlik ve ufku tüm insanlığın iki dünya saadeti ve mutluluğudur. Gençliğimizi milli ve manevi değerlerine bağlı, imanlı, ahlaklı, bilgili, ana babasına öz millet demeyecek özellikte ve güzellikte yetiştirmek Anadolu Gençliğin en büyük vazifesidir. Gayemiz bu kötü gidişe dur diyerek yeniden mukaddes topraklarda Allah ve Resulünün razı olacağı gençlerin yetişmesine vesile olmaktır. Anadolu Gençlik Derneği çalışmalarına başlangıcından bugüne kadar emeği geçen başta Erbakan hocamız olmak üzere tüm büyüklerimize ve kardeşlerimize şükranlarımızı sunuyor, tüm aziz şehitlerimize ve geçmişlerimize Rabbimizden rahmet diliyorum. Ve diyorum ki bu gidişe dur diyebilmek siz anne ve babaların elinde. Yarınlarınıza yazık etmemek, ümitlerinizi söndürmemek siz değerli gençlerimizin elinde. Gelin hep birlikte onun rızası için çalışalım ve yeni bir dünya idealimize kavuşarak geleceğimize umutla bakalım.
Şimdi de Sultanbeyli Anadolu Gençlik Dergisi İlçe Başkanımız Durmuş Bey'i teşekkür konuşması için sahneye davet ediyoruz.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Evveli rahmet, ortası mağfiret, sonu cehennem azabından kurtuluş olan, böyle bir akşamda bizleri bir araya getiren Cenab-ı Allah'a sonsuz kere hamdü senalar olsun. Şairin dediği gibi, değil mi sinemizin cephesinde iman bir, sevgi bir, acı bir, gaye aynı. Değil mi sinede birdir vuran yürek yılmaz, cihan yıkılsa emin ol bu cephe sarsılmaz dediği gibi. Orada işaret edilen cepheyi görüyorum karşımda. Sizlerin yardımıyla, sizlerin desteğiyle Sultanbeyli içerisinde, Sultanbeyli A G D olarak birçok çalışmaya imza attık. Sizlerin desteği olduğu müddetçe, sizlerin gücünü, sizlerin duasını yanımızda hissettiğimiz müddetçe ben inanıyorum ki Sultanbeyli'yi yeniden fethederiz.